Bayram yaklaşıyor. Bayram demek biraz da baklavalar, börekler, et yemekleri, yani bir anlamda zengin bir sofra demek ama bir de işin sağlık boyutu var. Diyetisyenler özellikle fazla et tüketimi konusunda herkesi uyarıyor. Tabii bunun yanında özellikle kalp, şeker ve tansiyon gibi kronik hastalıkları bulunanlar da beslenmelerine daha da dikkat etmek zorunda. İşte uzmanların bayram uyarıları.
Genelde ne yapıyorlar bayramda? Ete yükleniyorlar. Et her önümüzde oluyor. Yani olmasa biz etli tatlı bile yapacağız o bayram artık.
Kurban Bayramı etin en çok tüketildiği zamanlardan biri. Ne var ki bu durum hiç de sağlıklı değil.
Sabah kahvaltısında kavurmalı yumurta, öğlen et, akşam et, çorba et atıyorlar. O yüzden e, bu sindirimi ciddi olarak zorlaştıracak demektir.
Diyetisyenlerin önerisi kurban etinin en az yirmi dört saat bekletildikten sonra yenilmesi.
Eti kestiğimiz zaman ette e, ölüm sıcak, sertlik denilen bir olay olur. O yüzden etin e, yapısı sert olur ve çiğnemesi, tüketmesi, sindirimi zor bir hal alır. Normalde etin sindirimi dört saatken e, kurbanlık ise o sert etin sindirimi sekiz saati bulur.
Ama bu konuda ısrarlıysanız eti sabah tüketmemenizde yarar var.
Hazımsızlık, sindirim problemi, e, şişlik gibi sıkıntılar olur. Öğlen tüketiyorlarsa eğer, bunu bol salatayla, limonlu salatayla yesinler.
Bayramda şerbetliler yerine sütlü tatlıların tercih edilmesi ve sebze tüketiminin de artırılması gerekiyor.
Örneğin yağlı tohumlar, fındık, fıstık, badem, ceviz gibi veya kuru meyveler olsun.
Kronik hastalıkları bulunanlar bayramda yediklerine daha çok dikkat etmeli.
Et tüketimini sabah ve akşam saatinde yapmamalılar. Eti sadece öğlen ve az miktarda eti kendi yağıyla pişirmeleri gerekir.
Kurban etlerinin nasıl saklanması gerektiğine gelince.
Sığ kaplarda ve az az, az miktarlarda koyup depolasınlar. Onun dışında eti eğer o hafta tüketeceklerse de dolabın en alt rafında ağzı kapalı bir şekilde koyup e, minimum eksi dört santigrat derecede tutup o hafta içinde üç gece tüketmeye özen göstersinler.
Henüz gencecik bir kız. Adı Cansu. Sporcu Cansu bir gün korkunç bir kaza geçirdi. Maç sırasında boynu kırıldı.